İşte.
İyi akşamlar. Bugün Tülay Hanım'dayız. Fındık kırıyoruz. Mustafa'nın düğünü olacak.
Tatlı yapacağız.
Tülay ablam fazla konuşamıyor değil mi?
Tülay abla fazla konuşamıyor çünkü dün akşam dişi düştü.
Niye gülüyorsun Ayşe? Dişi düş,
Komikti çünkü dişi düşünce.
dişi düşene gülünür mü hiç?
Çok komikti. Ay dişini yuttu sandım.
Görüyor musun?
Bazılarını kırmamış şey makine küçükleri.
Evet atlamış.
Bir diş düşürmen lazım ayarını.
Diş düşüme demedi abla. Tülay sen kılıç çiçeği mi istiyorsun benden?
Hı hı.
Yüksel ablan da daha çokmuş üretirse.
Kesip de vermek lazım. Kesme.
Dibinden olmuyor mu?
Kök varsa kök ver, fazla yoksa da
Kökleri birbirinde tutuluk yani.
bir tane kök kes ver. O zaten ne kadar kesersen o kadar çoğalıyor.
Onu nasıl besleyeceğim?
Dalın, dalından bile tutuyor yani.
Hiçbir şey toprağa, toprağa dikeceksin.
Çürümez değil mi? Benimkiler hep çürüyor. <laughs> Şundan aldım, güneş alıyor da.
Güneş almıyor mu çiçeği?
O sana dediydim.
He, on, ondan ben yetiştireceğim sana.
Çok mu suluyorsun acaba?
Bana diktiğin çiçek
Hı, ben sana vereyim şimdi.
Kılıcı
neydi?
Telgraf şeyinden mi istiyor?
Yüksel'den al, telgraf çiçeğinden ben sana vereceğim.
Hı.
Şey yapayım, saksıyı vereyim ben sana.
Tamam.
Unuttum saksıyı vereyim.
Bana diktiğin çiçek adı neydi?
O şey, dikenler tacı.
O yerini çok sevmiş biliyor musun? Benimki diş yerinde şey oldu Ayşe. Ee, uzadı ama böyle gür değil. Altından da vermiş birkaç tane. Açıyor ama çok böyle şeysiz, tatsız, tutsuz.
Ayşe gitmiş çiçekleri tartışmış baksana.
Ay tül baktım Tülay ablanınki açmış, saçılmış. Ben de benimkinde bir tık yok. Bir gittim çiçeğe bir kızdım. Ay evet.
Atan Poyraz etti.
Bir baktım bugün iki tane açmış.
Yarın baktın aç.
Tülay'ın, Tülay ablanın demiş çiçeği açıyor da sen niye açmıyorsun demiş.
Ayşe neden şiddet uyguluyorsun?
Kızdım, şiddet uygulamadım.
Tamam o da bir şiddet türü. Çoğu da boş biliyor musun?
Hı, çok şey değil.
Ya bu sene çok şey randımanlı değildi zaten.
Bu iyi olsa zaten kızlar bunu yer bitirirdi. Bu pek ama tatlının içinde güzel olacak.
Natural.
Tatlıya yapacağım bunu. Kaç tepsi,
Yine yedik Serap, Tülay abla. Serap koyuyordu fırına.
kaç tepsi tatlı yapsam?
Benim de var şöyle şundan bir iki dolu çıkmasa bile bir dolu çıkar.
Bayağı var burada.
Bizimki bundan daha iyi.
Ne kadar yapacağım ki?
Yeter mi bu bana tatlı?
Yeter, ne kadar yapacaksın?
Yetmez mi? Bunun şu bile bu bile yeter.
Evet, bir tanesi
Ha.
Evet.
tabii.
İyi o zaman ya.
Beş tepsi, altı tepsi yapsan gene yeter.
Ta- o zaman hiç hazır tatlı almayız. Hep yaparız yani Allah'ın izniyle abla bir günde inşallah Allah.
İnşallah.
Sağlık ver. Dün gece dişim nasıl düştü pat diye ağzına. Düşmesi de mucize değil zaten, sallanıyor da.
Nazar nazar.
Ama Tülay'ın yüzünden oldu.
Sürpriz olmamış.
Ha, şimdi konuş Tülay.
Ya hiç kırılmış bunlar ya.
Ha?
Al şunu.
Patosu şuraya koy da.
O tabii işte ne yapacağım ben? Yaşam.
Sanki köyde fındık patozu var.
<laughs> Kuya, kuya patozun içine atacak da şey yapmayacak, zarar vermeyecek. Bir daha oraya koyup buraya koyma yapmayacak yani.
Peki yeter.
Her tarafından zehirli bakıyor Ayşe.
Hmm, fışkırdı. Tülay sen nereden aldın makineyi?
Emin.
Ha, burada.
Tülay Allah'tan fazla konuşmuyor işte.
Kahve şeyi var.
Ben bunun bu huyunu çok seviyorum. Çok sakin.
Şey, e, kahve alıyoruz ya.
Ha.
Onun arkasına doğru giriyorsun. Lokumcunun o hemen arkasında.
Ben de köyden getirdin sandım.
Az kıralım bakalım şunu.
Ya fındıkların nasıl iri eridi böyle ya. Çok
Ya ilaçlanmıyor. Bu tarafına iyi oluyor. Ama makinen güzel Tülay, iyi giriyor fındığı.
Hmm.
Evet, seninki güzel.
Onun büyüğünü al.
Hem küçük.
Sen alabilirsin.
Ayşe böyle istiyor işte, şurada dursun diye içine atalım diye.
<laughs>
Evet.
De ama yani böyle eziyet bize ya Ayşe.
Yo. İyi iyi.
Yerimizde. Değil mi?
İyi.
Zaten kırmamış ki yarısı da şey.
Yarısı da şeyde.
Olsun, izleyicilerin de görsün.
Tabii. Tamam Ayşeciğim. Hiç moralim yok, dişlerim döküldü. Düğünüm olacak. Ama olsun, can sağlığı olsun. Tülay bana diş ayarlamış. Kurbandan saklamış birkaç diş. Değil mi?
Sen ne ettin?
<laughs> Ben atmışım. Öne saklama huyum yok.
Onu da başkasına mı tercih et, tavsiye et.
Benim öne saklama huyum yok Tülay.
Cam da mı açamayacak anam herkes? Ne oldu kız? <laughs> Kamera mı vardı pardon. İyi akşamlar.
İyi akşamlar komşu, ne yapıyorsun?
Temizlik yapıyorum.
Ha.
Bir anam var, temizliğe yardım etmiyor. Boyaları yaptık da.
Ama yemeklerinizi yaptım.
Morali çok bozuk kız.
Mutfağınızı topladım.
Çok üzgün. Dişi diş düşmüş ya, çok üzgün.
Ee, dişim sallanıyor, ben de artık öyle.
Bakayım az.
<laughs> Gördün mü?
Çok gülme.
Ağzını kapat. Açma ağzını.
Nefes bile alma ben. Ay ne serin esti ya.
Çok güzel esti.
Ama Allah'ın izniyle küllerimizden yeniden doğacağız inşallah.
İnşallah.
Çünkü yıkılmadık ayaktayız. Koptuysa dişimiz koptu.
Gel ne oldu ya.
Koptuysa dişimiz koptu. Doktorlar sağ olsun.
Canım hastaneye gitti mi yapıyor dişçiler.
Elma var mı?
Abla elma var mı?
Hemen ışık tedavisiyle.
Elma yok.
Helal helal.
Ha, tamam.
Ben yemedim.
Başka meyve yer misin?
Elif Tekayş ablana mı soruyorsun? Duymadık ya. Ay ay.
Bu ne ya?
Ah, hiç.
Araba geçiyor.
Yüksel abla yoldan araba da geçirmiyor.
Kız sanki şey zannettim. Bir deprem olur gibi zannettim.
Allah korusun, sus ya.
Deprem yukarıdan aşağı geliyor değil mi?
Hayır yukarıdan aşağı gelmedi, böyle sanki böyle vuruyor gibi.
Normal deprem oluyor, duymuyor bu. Hiç hissetmiyor bu.
O çok şeydi be, düşüktüm. Sadece ben değil, çoğu duymadı onu.
Ne zaman?
Önceden.
Ne yaptı kız?
Bir geçen sene mi olmuştu ya? Oluyor bayağı değil mi?
Hı hı.
Geçen senekini duydum mu? Hatırlamıyorum, bir sene duymamıştım.
Yine şey, ay Oğlak Burcu'nda olduğu zaman toprak sarsıntısı çok oluyormuş. Ay yine yok Oğlak Burcu'nda.
Geçti mi?
Duyarsınız orada burada deprem oluyor ya yine.
Bu sene daha oldu, daha ne oldu?
Ay toprak burcuna girdim mi to toprakla toprak burcuna diyorum.
Doğa olayları oluyormuş değil mi?
Oğlak burcuna. Doğa olayları oluyormuş.
Dolunay da yükseldiği zaman.
Ne demek o?
Ağlıyorum.
Şey, dolunay böyle açığa meydana çıktığı zaman mı?
Hı hı.
Tülay çabuk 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 böyle çeviriyor çeviriyor.
Tülay.
Ben de diyorum ne çabuk kırıyor. Meğer yarısını bütün bütün atıyormuş.
Ya fındıklar şey ya.
Küçük küçük.
Şey, geçen seneki fındığı dediler ya.
Dengeli değil. Biri küçük biri büyük.
İki döküm, bir ilkbaharın dökmüş, bir sonra bir şeyler diyorlar.
Mayıs doğumu mu?
He. İşte o yüzden fındıkta bir dengesizlik oldu. O makinede değil. Kadının makinesi çok güzel. Patır patır gri.
Güle güle kullan.
Fındıkları patır patır gri.
Ben de Tülay alayım da bir akşam da bizimkini kırarsın.
Yok götür giderken.
Karadenizlilerin dişleri hep çok şey yapıyormuş.
Ama ne zaman hmm,
Çünkü hep fındık kırıyoruz ya, fındık diş minelerini kırıyormuş.
zarar veriyor.
He. O yüzden
Annem derdi ağzınıza sürmeyin şunu bir şeyle kırın.
Ama tazesi çok güzel oluyor.
hani
Ben çok seviyorum.
he, taze süt şimdi yeni çıkmaya
Ben de yeşil fındık hastası.
Hmm, ben de çok seviyorum.
başlamış işte Ordu taraflarında
He,
Bu beni
filan.
Ay
Nurşen kırmış da.
öksürtüyor.
ekmekle yemeği çok seviyorum.
Hmm, ekmekle, kolayla filan.
Zaten öyle ekmeksiz yemesen ondan sonra seni tuvaletten zor götürürler.
Fındık. Yok hiç bana dokunmaz.
Bana da dokunmuyor.
Gerçekten.
Bir çuval yiyeyim yine dokunmaz.
Allah Allah.
Bana da dokunmuyor.
Aslında çok mideyi bozar.
Yok bana dokunmaz.
Öyle derler ama yeşil fındık ishal yapar derlerdi çocuklara çok yemeyin diye.
Aynen. Yemesin diye diyorlar.
Yok.
Yok yok gerçekten.
Yapar.
Bana dokunmuyor ama.
Hemen karın ağrısı yapar.
Ay o yaş fındığı otur bir de ekmek al eline. Çok lezzetli oluyor.
Ekmeğin içi. Ben de içine.
Ben bak taze fındık bir bir de dibine düşüyor da kuruyor kuruyor.
Şimdi şöyle bir şey.
Hani fındık toplanıyor da şeylerin dibinden alıyorsun ya böyle.
Aa, o çok güzel. Çiz, çilleniyor. Ha, çillenir gibi oluyor.
O, o kadar güzel oluyor ki yok çillenmeden daha yeni kuruyor.
E, gü, gü, güney yerlerde değil mi şöyle?
Kuruyor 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 o kadar lezzetli oluyordu ki.
Güneşin vurduğu yerler.
Güneşi görünce.
Sen bunu saç çaya mı sakladın?
Ha, ha. Şey, yiyemedim ya.
Tülay ya.
Şimdi çöpe atsam olmuyor.
Günah.
Sağ versem yemiyor, al dedim almadım.
Yok ben yedim postamı.
Ben çok seviyorum bunu.
Tülay bunu bir daha çevir doldu bu.
Tamam.
Patosu çalıştırtıyorum.
Bunu seviyorum. Bir de rock, rock
Bu köyde olsa bahçede o patozun saatine kaç para alıyorlar biliyor musun?
Bunu da göster.
Ya ben bir daha seni Allah nasip ederse fındık gelirse orduda yaptıracağım hiç.
Bunu dün akşam Tülay'la Ayşe'yle kırdık. Bunu kırarken benim diş gitti. Dün akşam.
Ne dişi meşhur.
Bunu kırarken.
Meşhur oldu.
Anam ben
Atmasıydı iyi.
<laughs> dişim ben.
Meşhur oldu diş.
Bunu yağla ses çıkarıyor.
Ha?
Yağlanacak mı?
O var ya kaç kişiyi kesti bu sene. Millet rahatsız oluyor, onu yağlanmıyor biliyor musun?
Şeyinki daha çok biliyor musun? Yağlanmıyor muymuş bu?
Kimse yağlamıyor yani. Herkes aldı da kimse yağlamıyor. Kesimden hoşlanıyorlar demek.
Üstten koydum alttan.
Nazlı'nınki daha farklı. Ayşe ablanınki daha farklı onun.
Bu daha güzel ama.
Nasıl?
Küçük büyük.
Farklı böyle değil onlar.
Tülay'ınki daha güzel evet.
Bu
Nasıl onların?
Vallahi üstten koydum alttan çıktı.
gerçekten eski patozlar vardı ya.
Hiç kırmadı bile.
Şey üzerinde çuvalla çıkarıp da döküyorlardı. Hortum çekmiyordu.
Onu ayarlayacaksın ama ayarlamazsan gri.
Sen yine ortaya koysan onu.
Yok yok öyle be, beni engel.
Onun ayarını bozma Tülay abla şey Yüksel abla sen öyle yine götür ayarını bozmadan.
Aa, bunu çuvalın içine atın.
Ama benim ne zaman yapacağım da belli değil.
He.
Sana lazım olursa.
Şey istiyordu da ona veririm.
Tamam ver sonra ben alırım.
Hı hı.
Neyi?
Sen götür.
Kadriye abla istiyordu.
Tamam sen o işini halletsin ben alırım.
Hı hı.
O kenara gelirim arka taraf oradan sen verirsin.
Ya çocuklarla da yollarım.
Ya da alır gelirsin canım hem otururuz.
Çocuklarla da yollarım. Alır gelirim de sıkıntı yok. Mustafa abi gitmiş ama bulamamış bundan. Değişikleri var diyor. Tuhafları var. Tuhaf.
Tamam o şeydekilerden işte Nazlı'nın falan var ya.
Bunlardan var ya.
Bunlar çok büyük gerek yok. Bu ama küçük yine her yerde saklayabiliriz.
Şey ya koltuğun altına koyuyor.
Ne kadar hafif görüyor musun? Normalde şu ağır olması lazım.
Daha ağır olur mu kastım bir sene git. <laughs> Ben
Ha?
E, tabii ki hem çekiyor
konuşmayayım diyor.
Efendim?
kuruyor da.
Konuşmayayım diyor da gidiyor. Hayır, bir sene geçmiş ağırlığını arıyor da.
Ya çok kurumuş değil.
Tabii.
Ama gene de içinin dolgunluğu hafif ağırlığı hafif gelir ama içi dolgun olur. Gerçekten fındıklar bu sene güzel değildi.
Ya bu sene randımanlı değildi.
Hı hı.
Şeyi buraya koysana.
Bizimkinin lezzeti o kadar kötü değil Tülay, şeyle Ayşe.
Ha, buraya atın. Öyle be, benim beni engelliyor.
Ha, dağıtma.
Ha, buraya.
Seninkini de bakarız Yüksel abla.
Hı?
Seninkini de bakarız.
Senin var mı kırıldı?
Aa, bu kadar da benim çıkar.
Hadi lan şunu. O zaman Onur'un tatlılarını da yaparım.
Bu sene hiç şey yapmadım. Hep kavuruyorduk her sene.
Biz de kıramadık bunu karam.
Bu sene şey yapmadım yani.
Ben de şişelere doldurdum. Kabuklu yine kavurdum. O çok güzel oluyor.
Ben de seviyorum.
Kabuklu tuzlu yine kavur.
Şey yapma. Tuz niye? Tuz da mı koyuyor?
Tuz koy. Oo.
Allah Allah. İlk defa duydum.
Islayan bir gece bırakıyor. Bundan sonra da şeyin sobanın gözüne sürüyor.
Fırına
Tuzlu
Aa ben onu
sür.
yine.
bilmiyorum.
Bir daha tarif et.
Kalın tuzuna.
Turşu tuzuyla mı?
Önce ıslıyor. Sonradan tuza yatırıyor. Karıştırıyor tuzunu.
Kabuğuyla birlikte.
He.
Ee,
Sana kim öğretti onu?
Hı. Ben de Ordu'da şey fabrikasında gördük biz. Fabrikasına gittik bu.
Nerede? <laughs>
Ezme almaya.
fabrikasında. <laughs>
<laughs> Ezme almaya gittik. Neydi ezme mi?
Tamam. Fındık ezmesi.
Yok kız.
Fındık ezmesi mi?
He, onu almaya gittiydik.
Nereye gittin onu söyle.
Ya bu İsa'nın yengesi çalışıyordu. Neydi?
Hayır hayır. O aldığın yerin adı ne?
Nigar.
Fabrikanın.
Fabrika desene.
<laughs> Allah seni.
<laughs>
Ben de diyorum bunlar ne diyor.
Oraya gittik mi?
Bizim orta tarafımızda
Ha, tamam bir dakika, tuzluyorsun sonra.
Önce suya koyuyorsun.
Tamam anladım, bir gece kaldı.
Suyu çekiyor. Tazeleniyor ya. O zaman harmanlıyorsun tuzuna, iri tuzuna.
Ha, anladım, turşu.
E, turşusunun incesi var.
Kaya tuzuyla.
kavru,
Biliyorum biliyorum.
Kalını değildir.
kavrulmuş tuzlu fındık yapıyorsun yani.
Ha, çok güzel oluyor.
Ben hiç yemedim de ilk defa duydum.
İçine işliyor tuz.
İlk
Var
Ha, hep kuru
defa.
yani kuru
Ha, ben bilmem.
yemişçilerde var, çok güzel.
yemişçilerde var ama biz yapmıyoruz.
Kabuklu ben bilmiyorum.
Çok güzel var.
O kabuklu yine mi yiyorsun onu?
Hayır, kırıyor. İçine tuz işliyor, çok güzel oluyor.
Her yüksel. Kabuklu biliyorum.
Tuzlu fıstık gibi.
Hı hı.
Ayşe yemedim, görmedim,
Ama, ama var
Ben de
bilmiyorum.
kuru yemişçide.
görmedim ama kabuklu da yiyemezsin herhalde.
Hani demek ki kabuğundan ağrı tuz işliyor içine.
Kuru yemişçilerde var. Biz de merak ettik, yapamız.
Suya bırakıyoruz diyor ya.
Ay, Tülay bir iyi akşamlar de şuraya da kapatalım şeyimizi, kameramızı.
He, suya koyuyor, sonra tuzun içine yatırıyorsun.
İnsanlara iyi akşamlar de.
Ayşe.
Evet.
Açılışı kim yaptıysa kapanışı da o yapacak.
Dişim yok diye görüyor musun? Kimse cesaret.
Hadi Ayşe hadi.
Bu akşamın da sonuna geldik. Bizi izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Abone de olsunlar.
Abone de olun. İyi akşamlar.
Sen de, de abone olun de. Ne? Sen de Tülay. Bana abone olmasınlar mı Tülay?
Olsunlar abone canım. Zaten ben gözükmüyorum.
Sen de dalgada.
Ay abi ne
<laughs> Ne diye ay abone olun diye.
Hayır.
<laughs> ne diyeyim?
<laughs> Bir de bakayım düzgün yine lütfen Tülay.
Ben
Desen ne olacak ki?
Lütfen.
bilmiyorum.
Ha? Kapatıyorum bak.
Abone olmayı unutmayınız diyecek.
Hayırlı akşamlar.